Gerçekten böyle ayrılık olmaz. Olmaz Nurgül. Sen net bir kızsın, net olacaksın.
Biz hep böyle ayrılıyoruz.
Oynama çocukla. Efendim Şadıman.
Gitsin. Kim zorla tutuyor Seda Hanım? Gitsin.
Ama arkada seviyorum diyorsun. Buraya gelip adam ol diyorsun. Olmaz.
Kim arkada seviyorum diyor ya.
E demişsin çocuğa, bak söylüyor.
Özledim dedim.
Burada da beş dakika.
Özlemekle sevmek aynı şey mi?
Aa, olsun, özledimin içinde bir sürü şey var. Özledim ya. Daha ne, de, ne diyeceksin ya? Özledim diyorsun ya.
Ya.
Öyle yapma yapma. Olmaz Nurgül.
Şimdi öyle bir şey ki bunların hayatında altı sene var. Altı seneyi heba ediyorsun. Altı senede seviyoruzunuz birbirinizi. Şimdi diyorsun ki ben şunu bunu falan filan. Altı sene önce o aklın neredeydi?
Ne alaka altı sene öncesi?
Ne alakası yok Nurgül'üm. Herkes de insan, insan ister yani çok şaşalı bir hayat yaşasın. Herkesin de arabası olsun ister. Benim de evim barkım vardı ama şimdi bir odanın içinde oturuyorum. İnsan bir çıkar bir iner. Bunu sen bilmelisin yani.
Her şey biz insanlar için.
Günah değil mi o çocuğa? Annesinden o kadar mücadele verdi seni almak için.
Başarabildi mi? Ne yaptı ya bu annesi?
Nasıl başaramıyorsun?
Başarabildi.
Başardı, aradı kadın seni.
Sevgi ne oldu peki? Sevgi ne oldu?
Ya annesinden niçin aradığını söyledi işte Seda Hanım.
Ay ne olursa olsun aradı.
Kendi...
Nazlı Hanım'ın böyle bir adım atmış olması.
Evet. Bak şu şarkının...
Bu zamana kadar çektirdiklerini unutayım yani. Bunu mu istiyorsunuz benden? Bunca yaptığı şeyi bir aradı diye unutayım.
Ama bak sen, sen de şunu unutma. Bir kere annen çok dobra bir kadın. Ne dedi? Kaç gündür ben güvenmiyorum diyor kadın. Hiç yorum bile yapmıyor. Ne olur sence Yurdanur Hanım diyorum. Ben güvenmiyorum dedi. Kaç kere yaşadı aynı şeyi bunlar dedi. Kadın çok dürüstçe, mertçe söyledi. Şimdi sen de ne oldu dediğinde e, Nazlı Hanım seni dönüp aradı. Evine dön. Sen de daha şurada en fazla iki ay olmuştur. E ver elini öpelim diye kadının arkasından bağırdın. Yani o kadar büyük çelişkiler yaşandı ki burada. Sen de haklısın, Emre de haklı. Ama ya toparlanın ya bu işi doğru dürüst bitirin. Öyle boşanalım, ayrılalım, aynı evde yaşayalım. Öyle bir şey olmaz. Olmaz. Sonuçları daha kötü olur.
Aynı yerde yaşayamazlar. Biter.
Olmaz değil mi?
Abla bir
O, bak
Bittim biter.
şey bir de
biliyorum.
Olmaz.
bir de bir şey söylesem müsaadenizle.
Olmaz. Olmaz. Evet.
İnan şimdi çelişkide kalmak kadar zor bir şey yok. Bir şeyler bittiği zaman düşünsenize ya. Ben başkasıylayım, sen başkasıylasın. Yani bu ilişki bitiyor, her şey bitiyor, emeği çöpe atıyorsun. Ama neden biliyorsun? Bir inat, bir hırs ya da başka bir şey, bilemediğimiz bir düşünce, ona kapılıp gidiyoruz ya. Ve bir daha asla birbirimizle yan yana dahi gelemeyeceğiz. Çünkü Ayrılıyorsun abi.
Tabii.
Mümkünse gelmeyelim zaten.
Bitmiş. Yani düşünsene bir daha geri dönüşü yok.
Doğrusu da o. Doğrusu o.
Bir daha geri dönüşü olmayacak. Düşünsene yıllarca biz belki de çocuklarımıza bakın. Yani biz çocuklarımıza bunları göstereceğiz. Bak ne mücadelelerle ananı aldım, evlendik çocukları. Yani bu o kadar çok güzel şey biriktirmişiz ki. Tekrardan bir insanı tanı, ona zaman ayır ki böyle bir şey kolay bir şey değil bunlar. Gerçekten kolay değil. Yani ortada bir şey varken o yemeği yapmak daha kolay.
Hı. İşte bakış açısı bile yanlış.
Hamuru zaten açılmış. Her şeyi yapılmış.
Yapılmışı var, yapmaya ne gerek var diye düşünüyor da.
Kızım siz aile terapisi alacaksınız. Ayrılırsanız da dostça, düşman olmayacaksınız
Peki Seda
Yo, aile,
birbirine.
Evet.
aile terapisti almayacağım.
abladan bir şey rica etsem?
Boşanana kadar aile terapisti kabul etmiyorum.
Ayrılacaksınız.
Peki rica etsem Seda abla, bizi şu dönemde beraber sizin de ricanızla Nurgül'e rica etseniz biz bir aile terapistine gidebilir miyiz?
Ona... Asla. Kimsenin beni etkilemesine izin vermeyeceğim.
Bana diyor ya Emre gelmek istemiyor.
Tabii ki ben
Ben gidi gitmek istiyorum. Nurgül istiyor mu? Bir sor, rica edin de bugün gö- gönderebilir misiniz bizi yarın?
Ben bu, bu evliliği kurtarmak istemiyorum ki.
Ne diyeyim abi?
Ben zaten boşanana kadar da e, kişisel yardım da kabul etmiyorum.
istemiyor. Bitir, bitirmiş.
Etmedim yani.
E peki neden?
Boşandıktan sonra kendi başıma senden uzaklarda
O zaman Nurgül.
ayaklarım üzerinde durmak için
O zaman Nurgül.
Şimdi ben size anlatayım.
mücadele edeceğim.
Nurgül kesinlikle ayrılığı kafasına koymuş. Ayrıldıktan sonra bana göre e, efendim
Pişman olacak. Pişman olacak.
yok olmayacak. Pişman olmayacak.
Seviyorum diyor.
Yok yok. Pişman olur musun?
Kim?
Sen annen diyor ki pişman olacak diyor.
Ya pişman olsam ne olacak? Pişman olsam gelir ki.
Gelmem. Vallahi gelmem. Abla.
Pişman olsam ne olacaktı yani?
Vallahi gelmem. Yemin ediyorum gelmem. Gelmem. O benim son noktam.
Sen yine bu olaya ters yerden bakmışsın ya. Burada e, biraz önce ya da birkaç gündür Emre'yi suçluyorsun ya sen. E, beni çok cepte görüyor. İşte e, evliliğimiz biterse kıymetimi anlar. Cepte görünen Emre. Emre sen bunu ne yaptın da böyle bu?
A- aynen aynen. Cepte görünen benim.
Cepte görünen sensin. Bak ne diyor. Ay ne olacak diyor. Aradığım an kapıda diyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi size, yemin ederim.
E, annen sana söylüyordu.
Yo yo kendime oyuncak etmeyeceğim. Ben neye üzülüyorum biliyor musun? Bitince ben bambaşka bir Emre olacağım. Hemen hayatıma birini alacağım. Ki kesinlikle alacağım. Neden alacağım biliyor musunuz?
Çünkü tek başına yapamaz.
Nurgül'de, Nurgül'e ge- yok.
E oğlum normali anlatıyorsun şu an.
Nurgül'e dönmemek için alacağım.
Genç adamsın. He?
Nurgül'e dönmemek için hemen başka birini alacağım hayatıma. Başka biriyle evleneceğim.
O da yanlış. Başka el alemin kızını niye yakıyorsunuz be?
Yo, başka biriyle evleneceğim.
O da yanlış.
Başka biriyle evleneceğim abla hemen.
Ha o ayrı.
Hemen başka biriyle evleneceğim. Ve bu defteri de burada kapatmış olacaksın sen benden boşandığın gün. Bunun geri dönüşü olmayacak. Belki size annesi o yüzden diyor pişman olacaksın.
O kadar kırıldım ki, ay sen başkasına evlenirsen ben ne yaparım?
Tamam o zaman o zaman yaşayalım ve görelim.
Kahrolurum. Umurumda bile değil. Keşke öyle bir şey yapsam da seninle tamamen kurtulsam.
Tamam yaşayacağız.
Çünkü bak Ee, ayrılığa karar veriyoruz, kapıda bitiyorsun.
Bu Tamam şunu söyleyeyim mi?
Her şeye müdahale ediyorsun, onu yapıyorsun. Yani benim de seni unutmama fırsat vermiyorsun. Ben de insanım yani.
Bir de sevmeyen bir insan niye unutmak ister ki ya?
Bir fırsatım.
Zaten sevmiyor. Unutmak için de uğraşmaz zaten yani.
Abi altı sene geçirmişsin, nasıl unutacaksın hemen?
Sen ne istediğini bilmeyen bir kadınsın.
Vallahi çok iyi, ben ne istediğimi çok iyi biliyorum. Senden boşanmak istediğimi çok iyi biliyorum mesela.
Ne istediğini söyleyeyim, Boğaz'ı göremeyeceksem niye İstanbul'da yaşıyorum diyor.
Mesela bunu istiyorum bak. Seda Hanım annemden bile bak, annem bile doğru yorumlar yapamıyor. Seda Hanım şurada beni iki senede nasıl analiz etmiş?
Kızım onu yorum yapmak için ona göre adam seçecektin.
Boğaz... Yeni Bosna'da Boğaz var mı?
Emre'yi seçmeyecektin. Biz sana dedik. Emre o adam değil.
Evet işte.
Ama sen seçtin diyor annen bak.
Değil.
Dürüstçe söylüyor kadın. Çok doğru sözler söylüyor.
İşte yanlış bir seçim yapamaz mı insanlar hayatlarında?
Ama oynama çocuğun ayarlarıyla oynuyorsun.
Hangi biri? Kimin ayarlarıyla?
Emre'nin ayarlarıyla.
Benim ayarlarım ne olacak yani?
Senin ayarın mı var ya?
Şimdi burada ayrılalım deyip arkada özledim dersen, şimdi ayarlarıyla oynuyorsun.
Buna vaat veren o bana. Ya çok duygusal bir andı. Sordu söyledim. Ya insanın...
Olmaz.
Duygusal anımızda bunu söylersek
Olmaz. O çok çok derin bir söz o ya. Yanlış.
böyle gözlerine baktım.
Burada senden tarafım Emre.
Gözlerine baktım. Böyle açık.
Sen hep nerede kaybettin biliyor musun?
Nerede anne? <laughs>
Hep gittin kapıya.
Evet.
Yo.
Gittin oğlum.
E, evet.
Gitmedi.
Yani bir bırakmadın ki,
Bıraktım bıraktım. Çok müsaade ettim.
bir bırakmadın ki.
Son bir aydır çok müsaade ettim. Hiç gördünüz mü beni gittim geldim. Evden dışarı bir eve gidiyorum direkt.
E ama oğlum gitmedim diyorsun, telefonla taciz ediyorsun. Aramayacaksın, bırakacaksın. Heh, bakalım bir ne yap, bir ne yapıyor, arayacak mı seni?
Ya
Sana ne kadar değer?
Kafasında fitne fesatlık var. Acaba birisiyle mi görüşüyorum? Dakika başı birilerini arıyor. Ben zaten evliyim.
bence öyle
Sen mesela bak boşandıktan sonra bu tacizler daha fazla yükselecek. Görürsünüz bak.
yo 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 asla. Bak boşandıktan sonra bir ya düşünseniz abi, boşanmışım ben.
Ben e, zorlandım bu ilişkiye yani altı sene boyunca. Bırakılmadım yani.
Ben boşanmışım. Bu
Be şey e, evli değildik.
geri
O zaman da beni hep taciz ederek ben bir yere gidecek olsam kapıda bekliyorsun bir yere gitmeyeyim diye.
Şşş. O zaman sevgilimdin. Seninle evlenmek için mücadele ettim ben.
Belki başka bir şey yaşayacağım.
Ben
Başka birisiyle görüşeceğim. Hiçbir zaman izin vermedim ki.
ben bu sahneyi bir daha yaşamam. Vallahi bir daha bu sahneyi yaşamam.
Sana güvenmiyoruz Emre.
Senin dediklerin.
Yok, güvenin. Boşandıktan sonra neye güvenmeyeceksin abla? Bitmiş gitmiş, boşanıyorum ya.
Diyor ki gelir diyor.
Gelmem. Boşanmışım. Gider başka biriyle evlenmezsen benim de adım Emre değil. Yemin ediyorum size. Yemin ettim bak.
Efendim Demet.
Keşke öyle bir şey yapsam da kurtulsam senden.
Nurgül'cüm, e, dünyada bir tane Seda Sayan var şu anda.
Hı.
Sen onun karşısında durmaktan Seda Hanım'a özendiğin için gerçekten Seda Hanım gibi olamazsın yani. Ayaklarını bir yere basman lazım.
Ne alaka?
Altı yıl önce sen bunu tanımıyor muydun Emre'yi pardon? Tanıyordun, annen belli, sen ben, hepiniz.
Ne alaka?
Sen şimdi dönüp dolaşıp yine aynı mahallene geri gideceksin.
Pardon.
Çok özeniyorsun bence. O yüzden gerçek hayata.
Kime? Seda Hanım'a mı?
Evet.
Ne alaka?
Ay ne güzel, bana özelsin ayol.
Çünkü sürekli onun karşısında durmaktan o hayalleri...
Hayır, ne için söylediğini anlayamadım şu anda.
Ne, neye özelliğiyle bağlı?
Çünkü jiplerle gezmek, boğazlarda yemek yemek, şöyle yapmak, böyle yapmak, villalarda kalmak.
Hayır, sen idolümsün de yani onu...
Yani bir Seda Sayan bir tane dünyada diyorum. Yani onun karşısında durmaktan Seda Sayan gibi olmak istiyorsun yani.
Ay Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ha, evet, bulaşmış olabilir tabii de.
Yok ya, beni çok sevdiğini biliyorum Nurgül'ün.
Hayır, idolümsün. Onun için söylemedim de ne için söylediğini anlayamadım.
Ben de onu seviyorum. Ben de anlamadım.
Hani özeniyorsun.
Şöyle
Yok ya.
Bana,
Hani kıskanıyor musun gibi oldu yani.
söylüyorum, sürekli kıskanmak değil, hayır.
Yok ya, olur mu sa?
Ha, o, onun gibi oldu yani onun konuşması.
Asla.
Ay tam şey mahalle dedikodusuna döndük.
Kı- yani çok havalarda uçtu.
<laughs> Yani.
Tamam, hoş geldiniz. Çekirdekler nerede?
Seda Hanım'ın
Gibi.
Banu'nun hep hayaliydi.
karşısında durmaktan Seda Hanım'ın gibi yaşantı istiyorsun diyorum, o bir tane.
Annem cevaplasın.
Bak Nur'un yaşantısı hayali hep oydu. Hep jip, araba, gezmek, tozmak
Peki ne oldu?
Evet, Seda Sayan idolüm.
hep oydu.
Ne oldu peki?
Ben de isterim Seda Sayan gibi olmak.
Hepimiz isteriz.
Kim istemez?
Ne oldu anne?
Hepimiz isteriz yani.
Gerçekten hepimiz isteriz ama maşallah.
Allah da bir türlü vermedi o hayatı ona.
Ay tövbe bismillah.
Vermeyecek de. Çünkü yaptıklarının her zaman bedelini çok ağır ödeyecek.
Tövbe. Ay tövbe.
Hayır, kadın bir de birisinin vesilesiyle olmamış.
Yaptıklarının, bak bana yaşatıyorsa
Kadın kendi ayakları üzerinde kendi kendine olmuş.
sen bana bir yaşattın.
Bunu istiyorum ya.
Bak sen bana
Kendi kendime olmak istiyorum.
Çocukluğumdan beri.
bir yaşattın be kardeşim. O günleri de göremeyeceksin. Gözün açık gidecek.
Tövbe tövbe.
Görmeyeceksin. Bir insan bir şeyi ne kadar çok isterse o şeyden o kadar çok uzaklaşır ablacığım.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bir şeyi çok isterseniz olur. Eğer er ya da genç o hayatı yaşarsın.
Olmaz. Cenab-ı Allah istemediği sürece olmaz.
<laughs> Ay Emre ya.
Olmaz.